CADE Simu'da bu devreyi çiziyoruz. Bu <clears throat> devrede bir buton var, bir kontaktör var. Butonu I00 olarak kodladık. Kontaktörü M olarak kodladık. Q00'ı M olarak kodladık. Sonra PC Simu'da bir kontaktör, bir anahtar ve bir motor ekledik. Bir de pano, elektrik panosu. Bunları kodladık. Bakın buradan buna I00 adını verdik. Ondan sonra buna Q00 adını verdik. Bakın. Buna yine Q00 adını verdik. Buraya bastık. Simülasyonu başlat dedik. Buraya bastık ve play'e bastık. Bakın şimdi ne göreceğiz? Buraya basınca bakın buton çekti. Kontaktör çekti. Buton kapandı bakın. Evet, görüyorsunuz motor dönmeye başladı. Çok basit bir SCADA uygulaması görmüş olduk.